Merhaba, ben Çınar Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokulu 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenlerimle eTwinning projesinde hem bilgileniyorum hem de öğreniyorum.
Ben Çınar, Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokulu 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenlerimle eTwinning'de hem bilgileniyor hem öğreniyorum.
Merhaba, ben İpek. Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokulu 2D sınıfında okuyorum. Öğretmenlerim Fatma Mutlu ve Nuriye Sever ile eTwinning'de hem bilgileniyorum hem de öğreniyorum.
Merhaba, ben Halil Berk. Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokulu 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenlerimle eTwinning'de hem bilgileniyor hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Mirada. Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokulu 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenimle eTwinning'de hem bilgileniyorum hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Mehmet Kıvanç. Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokulu 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenlerimle eTwinning'de hem bilgileniyor hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Emir. Görüklü Hazinedaroğlu Özkan İlkokul 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenlerimle eTwinning'de hem bilgilenip hem öğreniyorum.
Merhaba, ben İlayda. Hazinedaroğlu Özkan İlkokul 2D sınıfında okuyorum. Fatma Mutlu ve Nuriye Sever öğretmenimle eTwinning'de hem bilgileniyor hem de öğreniyorum.